Tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Size Kafa Dengi Yayınları'nın edebiyat ve Türkçe ile ilgili tüm kitaplarını tanıtacağım. Önce ara sınıflardan başlayalım. dokuz, dokuz, on, on birinci sınıf soru bankaları. Bunlar da arkadaşlar yine kapaklarımızda, ünite kapaklarında o ünite ile ilgili alt başlıklar size verildi. Bu ünitede neler öğreneceksiniz? Yine bir özet sayfamız var. Bu özet yine bir sayfa, iki sayfa, yarım sayfa olabilir. Konunun büyüklüğüne göre ve kolaydan sonra gerçekten yeni tarz size konuyu öğretecek sorulardan oluşuyor. Ara sınıflardan sonra T Y T A Y T grubunu tanıtmak istiyorum. Türkçe ve Edebiyat var. T Y T Türkçe, A Y T Edebiyat. İlaveten iki kaynağımız daha var. Genel dil bilgisi ve paragrafoloji. Şimdi arkadaşlar önce T Y T Türkçe'den başlıyorum. T Y T Türkçe şu şekilde. Arkadaşlar yeni tarz sorular çok önemli Türkçe'de de. Sadece matematik ve geometri olarak düşünmeyin yeni tarz soruları. Bu paragraf birleştirme soruları olsun vesaire. Bunların tamamını bu kitaplarda görebilirsiniz. Tüm, e, çözemediğiniz sorular için video çözümleri mevcut. Kare kodları okutabilirsiniz. Kolaydan zora ilerleyen bir sistemim var. Kafa dengi sorular var ünitenin sonlarında. Ve üniteyi bitiriyoruz. A Y T Edebiyat da aynı şekilde, aynı tasarımda arkadaşlar. Yine video çözümleri için kare kodlarımız var. Yine yeni tarz sorulardan oluşmuş ve yine kafa dengi sorularla üniteyi sonlandırıyoruz. Paragrafoloji için birkaç, e, şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kitabın birkaç özelliği var. Birincisi anlayarak hızlı okuma tekniğiyle başlıyor. Bir on sekiz sayfa size Şebnem Bıçak hocamız anlayarak hızlı okuma tekniğinde işte neler yapmanız gerekiyor, bir dakikada kaç kelime okumanız gerekiyor, bununla ilgili çok yarayış, ya-, yarayan, işinize yarayacak ipuçları barındırıyor. Daha sonra ünite başlarında arkadaşlar bir soru nasıl çözülür bunu size gösteriyoruz. Birinci adım, ikinci adım, can simidi, püf noktası nelerdir? Önce size anlatıyoruz nelere bakmanız gerekiyor soruda. Daha sonra sizi sorularla karşı karşıya bırakıyoruz. Sorularımız gayet güncel, yeni yazılmış sorulardır. Tamamının video çözümleri yine kare kodlarda mevcuttur. Genel dil bilgisi için yine yeni tarz sorulardan oluşmuştur. Yeni yazılan kitap arkadaşlar bunların hepsi. Tamamının yine video çözümleri mevcut. Ayrıca arkasında deneme sınavları var. Kaç adet olduğunu da göstereyim. Tam yirmi beş adet deneme sınavı mevcut. Teşekkür ederim.